Bencik bagajda bu.
He.
Dedim bencik. Bu dursun burada, ben ne gireceğim acaba?
Hadi bakalım. Bu dursun bu da. Yeni bir günden herkese günaydın. Uyandık erkenden. Kasabaya gitme zamanı. Bugün Allah'tan ne o devlet daireleri, kurumları falan <laughs> çalışıyor arkadaşlar. Gidelim şu işimizi de halledelim. Fakat ekspres sipariş şeyi yokmuş.
Haydi gidelim.
Hayda gidelim. Ekspres falan yokmuş. 3 günde dediler. Hadi ona da razıyız. <laughs> O da bizi kurtarıyor değil mi Leyluş?
İşlerini yaparlarsa kurtarır.
İnşallah. Ha?
İşlerini yaparlarsa kurtarır.
Evet, işlerini yaparlarsa Allah kimseyi böyle <laughs> bürokrasinin ortasına düşürmesin. Çok zor. <laughs> Hele ki burada. Hele ki burada. Çok zor.
Benim şey nerede?
Ney?
Şu
Ha, dışarıdaydı. Dışarıda gördüm. Ayakkabıların orada. Babam arabayı çıkarmaya gitti. Hadi bakalım gidelim. Herkes hazır. Ben telefonu, kamerayı elime alıp başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Böyle dolanacağız. Önce işimizi halledelim. Önce bir Kubrat'a gideceğiz. İle. Sonra ilçeye. İl, ilçe öyle miydi? Ya da yanlış söylüyor olabilirim. Tersi de olabilir. Hadi bize kolay gelsin. İşimiz çok zor. Bir kağıt isteyeceksin, bir kağıt. Bir belge. Kimin nerede ne isteyeceğini bilmiyorlar. Biri oraya gönderiyor, biri buraya. Rabbim liyakatsız insanlardan korusun bizi. <laughs> Ne diyeyim? Ay. Hazır mısın Lady Show? Hadi bakalım. Her şeyini aldın mı? Belgelerini falan. Kız ben alam mı? Pasaportumu falan. Gerek yok değil mi?
Kimlik. Kimlik al yanına da ne olur.
Kimlik alan mı?
Kimlik hep alman lazım.
Burada kimlik kontrolü mü var kız? Ne alaka?
Olur olur.
Olur mu? Olmaz be. Aman girsinler sisteme, baksınlar kim olduğumu. Dur bakayım. Kimliğimi almadım ben. Hazır mısın Mayko?
Nasılım?
İyisin. Hadi bakalım. Ne güzel işte pantolon almış Mayko kendine.
Pantolonuna bak. Pantolonuna bakalım.
Aferin. Ama bunsuz olmaz Mayko.
Onu alacağım zaten.
Ceketini gir. Dur. Leylüş dedi şey yapalım.
Ne?
Ha.
Leyla.
Kimliğini al dedi bana.
Bunları koy peronaya sonra ayıracağız.
Küçük cüzdanımı da almadım.
Olmuş mu Leyla?
Şuraya koydum ya pasaportları falan.
Süper olmuş.
Ay duş aldım, saçlarım uçuşuyor.
Bak Koprina.
Koprina.
Kikten aldım onu, kikten. İnşallah götün yarılmaz.
Gittim almış. Bulgar levası.
Böyle otur geldi, deneyim bakalım. Ayrılmasın.
Bununla ne alabiliriz acaba?
Sen de çok hızlı oturma.
Aa, gobleniti.
Sadece kimliği.
Çanta имаш ли за тях?
Aa, goblenleri de alacağız.
Şimdi ufak bir kese.
Of.
Şey, benim mor çantam nerede?
Hazırlanamadık.
Oraya koy.
Morca. Sadece kimliğimi alıyorum kız.
O plat.
Paramı da alayım. Belki harcarım.
Yıkayalım çok ya. Nereye? <laughs> Merakla ya. Ne yapacağım onu?
Ne yapacağım?
Ona koyacağım. Ha, olma, onun içinde aktarmayayım. Başka bir şeye bakalım.
Ben bulurum onu.
Dibinde, Leyla, yorganın altında.
Ne oraya attın sen?
Ne bileyim ben anlamadım ne olduğunu.
Sen nerede? <laughs> Ay kız nereye atmış onu?
Ha.
Hadi bakalım. Haydi gidelim.
Şimdi benim çantam.
Goblenler çok önemli.
Lazım mı sana? Hayır, etiket var. At çöpe. Hı.
Hadi bakalım verelim. Bir daha hazır olaydı.
Mosta mosta. Ne?
Hemencecik. Goblenler ne zaman çerçeveye konuyor? Mayko kaç zaman sonra?
Onların acelesi yok. Onlar burada kalacak.
Onları babam alacak sonra.
Ki nasıl götüreceğiz onu, götüremeyeceğiz.
Ya. Olsun. Babam getirir. Gönderir. Kız kedin nerede?
Benim çantam. Çanta.
Pisi nerede kaldı?
Ne yapacağız sen pisiyi be canım?
Ay ne bileyim, içeride mi kaldı dışarıda mı? <laughs> Biz onunla uyuyoruz. Onunla uyanıyoruz. İçeride büyük ihtimal yukarıda. Bakalım onu nasıl bırakıp gideceğiz biz.
Zeynep вратата да заключим обаче.
Tamam kitle.
Той не заключва.
Bakın bugün mama da alacağız. Bir sürü mamaları var. Bugün
Ama büyük kediler sevmedi bu mamayı.
sevmedi mi? Daha güzelini alırız biz. Biz biliriz böyle karışık. Ha, tavuk, dana var öyle karışık. Ondan biraz, ondan biraz karıştırırız. Hangisini severlerse onu yesinler. Ay. Babam arabayı çıkarmış. Ay burada bu şımarık. Gir içeri. Nereye gidiyorsun? Leylüs topla şunu. Bıdık. Bıdık koyduk adını. Belko'yu beğenmedik. Bıdık hadi yürü. <laughs> Kız bu bizimle gelir bak arkamız sıra. Hazır mısın Tatko? Nereye gidiyorsun ba? Ha, aşevine gidiyor. Bir şey soracak. Ha. Burada aşevinde kocaman kocaman fırınlar var. Bak babamın arka sıra gidiyor. Gel pis pis pis. Nereye gidiyorsun sen? Buraya gel. Kız gitti bu. Neyse gelir iş. Ay bir de ay, öbürü de burada. Gel kuzum gel. Gel. Burada kocaman fırınlar var. Kocaman kocaman. Yani çok yani köy ahalisi için yemek yaptıkları için etraf köyler için falan. Bazen öyle kuzuydu, oydu, buydu kesildiğinde orada pişiriyor insanlar. Gel bıdık. Kuzum.
Oy. Kimseler yok arkadaşlar köyde. Hele bu zamanlarda tatil bitti ya. Kimseler yok. Bakar mısınız? Burada kimse yaşamıyor. Kasabada sahipleri. Arada bir geliyorlar 2-3 ayda bir. Burada kimse yaşamıyor. Böyle ortada duruyoruz biz. <laughs> Biz ortalarda duruyoruz. Nereye gitti? Kedi gitti Hakan sıra baba. Kedi nerede? Aman ah bak burada buldum. Gel kuzum sen buraya. Eve gel. Korkuyoruz gider diye. Oh kıklanamadı benimkiler. Hadi bakalım. Sen de gel eve. Ayrılmayın. Ama nerede bunlar? Ana kız kıklanamayla. Ay. Hazır mısınız? Kız senin bıdık şeyde, Detska gradinada.
Bağla şu saçları.
Of, bağlayayım mı uçuşup uçuşup.
Ne için bağlı? Bağlı.
Mavi bırakalım 2 gündür bağlıydı. Tepem ağrıdı. Bak bak nerede.
Aman iyi.
Gitmez öyle ya. Dur.
İnşallah gitmez.
İnşallah gitmez. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi. Çabucak işimizi halledelim inşallah. Kapıları açtım sana. Hanımefendi buyurun. Bize gel izleyilir. Geldik. Vergileri de ödeyelim. Vergi değil o da neydi o? Yıllık. Vergi mi oluyor acaba? Aman ev vergisi falan oluyor ya. Dobre došli. Opština Kubrat yazı var. Görüyor musunuz? Hoş geldiniz diyor. Kubrat muhtarlığına, belediyeye bilmiyorum <laughs> artık ne olduğunu. İşimiz zor. Benimkiler belediyede iş yaparken ben de mamaları aldım torba torba. Şunlara bakar mısınız? Ha kuzum. Şimdi birkaç yere koyacağım. Ay üç tane kavga etmeyin, kavga etmeyin. Viskas aldım onlara. Kadın diyor alıştırmasan diyor viskasa. Gel pis pis pis. Sonra diyor normal mama yiyince kötü olur diyor. Dedim olmaz. Ha kuzum. Kavga etmeyin tamam mı? Bir kere de hayatlarından viskas yesinler ne olacak? Ay benim kuzularım. Ne yapıyorsunuz? Geleyim bir dakika. Tatko arabayı açsın babam. Koyayım poşetleri. Ha açık mı?
Korkma kuzum, korkma. Ah yavrularım, zayıf çocuk. Ben bir poşeti boşaltayım buraya, böyle olmayacak. Onlar gelip gelip yesin. Hadi bakalım, gidiyoruz galiba. Razgrad'a geldik.
Boş ver. Her şey bulacağına bakayım. Şimdi gireceğim Razgrad'a.
Babam da burada.
Belki ve
Tatko. Razgrad'da ne yapacağız şimdi?
haydi. Dur bakalım. Belli olmaz.
Annenin işlerini yapacağız.
O goblenleri vereceğimiz kadın öğle pauzasında gitmeyeyim mi? O öğlenden sonra açıyor galiba.
Kim?
O goblenleri verdiğimiz karı öğlenden sonra açmaz mıydı?
Hayır, ondan çeyrek.
Saat 10'dan 2'ye kadar.
Ama gidiyor bir ara eve. Ha, bir ara eve gidiyor. Haydi bakalım. Mayko, Leyluş.
Saat kaç oldu?
Oo, 10.30.
10.30.
Onu 25 geçiyor. Senin 13. Güzel.
Kasabanın göbeğindeyiz. Bakalım. Goblenci bulalım. Ay. Bugün de 30 derece veriyorlarmış. Kaç gündür üşüyorduk vallahi Bulgaristan'da. Şimdi yanacağız. Hangi tarafa gidiyorsun Mama sen? Böyle mi? Hadi bakalım. Bir zahmet.
Hızla geliyor.
Bir zahmet doğdu. Yaya yolunda. Mucize Bulgaristan'da. Ay çok güzel burası.
Burası neydi burası?
Bu şey Kültüren Center.
Evet.
Kültür evi.
Yatar mı?
Ha, tiyatro, sinema falan. Bu da İbrahim Paşa Camii. Bakar mısınız Razgrad'da? Balkanlarda yani Osmanlılara ait ayakta kalmış en büyük sanat eseridir. Bulgaristan'da bulunuyor.
Minareye bak. Hadi bakalım yüksek.
UNESCO'da bir de kayıtlı restorasyonunu yapıyorlar. Göstermeden geçemedim. Ay, çok güzel. Ama ön tarafında bir yenilikler falan yapılıyor. Devam edelim. <laughs> Çarşıda. Kalaba da yani. Maşallah.
Sen biliyor musun Mayko, Osmanlılardan kalan tek, ayakta kalan tek tarihi eser bu cami.
Başka yerde vardır yani.
Yok, Balkanlarda kalan. Yani Balkanlarda 3. en büyük cami diye biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim.
Büyüklüğünden.
Da o dönemden kalma. Şöyle uzaktan göstereyim. Şimdi hangi tarafa? Şimdi bu tarafa. Hadi bakalım. Babamı bulalım. <laughs> Babamı kaybettik. Ay kuşlarım. Güvercinlere bak.
Bacağım acıdı.
Bacağın mı acıdı?
Gezerken.
İnşallah oturacağız bir yere. İnşallah.
Мерси.
Добре сме заварили.
Мерси. О, Дианче, хич не питай.
Geldik.
Е.
Ey.
<laughs>
За малко идваме като ненормални тичаме.
Здравейте.
То няма време за нищо, нали?
Няма време за нищо.
<laughs> Ама идвайте за повече.
Нали?
Липсвате. <laughs> Там по-хубаво, нали?
Заповядай, мила.
Оха, шила нашата.
Оха.
Браво.
Нашата шия.
Е.
Нема край.
Браво, бе.
Той нещо не го отрязах. Малко повече остана.
Не ми пречи.
Да.
Не ми пречи. Да, ей, то си много труден. Ама пък много хубав. Много хубав.
Това беше от тук увеличихме.
Bu çok zor diyor kadın.
Разбираш ли?
Да, много, много. Супер, браво. Да, той беше едно към едно.
Başka alacaksın mı?
Ще питам един гоблин, Аленочка.
Питай. Имам.
Ох, дай,
<laughs>
Hangisi o?
вземам.
Много е хубав. Той е още по-труден, да знаеш.
Ha, Alenuşka.
Знам.
<laughs> Обаче чуден, чуден, много.
Ох, много трудно нещо. Ей къде, Аленочка?
Майко, виж, има турска сватба.
За коти аз, нали? А, ти искаш ли?
Нея сме я шили, нея мама е шила. <laughs>
Да.
Да, ама за сестра ми.
Рамката. Рамката сложихме в къщи, имам такава рамка, същата ви сложихме на турската сватба.
Да.
Тъй че...
Але.
Şey, Atatürk var, Goblen.
<laughs>
Ето, Аленушка.
Bak, Alenuşka.
Сега.
Dur.
По-голям размер няма ли?
Този, тя е едно към едно. Ако искаш по-голямо, пак ще трябва
1 към 4.
Büyütmek istiyor büyük.
едно към 4.
Alo. Alenuşka.
Иначе пък много хубаво. 30 на 40.
Но,
Тя е 30 на 40, не е малък размер 30 на
Goblen komputek.
нали?
40.
Ay bunu gör.
Добре.
30 на 40 горе-долу.
Тъй до знаеш ли, след това като го увеличи, много е трудно.
Да, <laughs> знам.
Турска сватба.
Много е трудно. Турска сватба, дай да видим и турската сватба.
Давам ви. Турската сватба поне да знаеш, че ти е много лесна.
Bak şey var.
Ти нали си я шила и
Mustafa Kemal Atatürk.
Да.
знаеш. И на мен ми беше много лесна.
На мен нищо не ми е
Аз много я харесвам.
Les.
трудно с гоблени.
Еми, то като имаш време.
Kendime Türklüğümü de aldırıyorum.
Свикваш. Време има.
Да.
Ай, başımıza gelenler.
Да.
Viş o şey.
Какво? Ататюрк.
Ha, Atatürk video.
Ама как го...
Ататюрк е лесен, Ататюрк е лесен, той е
Ama to kafe goblena.
Само главата ли?
малко на брой цветове. Да, да, и много хубаво, той лицето му е много хубаво изсечено, като е на стената, има чувство, че където и да ходите, той ви гледа.
Както е снимката. Kolaydır diyor.
Седи.
Да, така е с Ататюрк.
Leyluş işleyeceğim şey alalım onu.
Но е лесен.
Ama ablam yapamayacak onu.
Много малко цветове. Фона е само един цвят. А, нали, той е лесен от тази гледна точка, че примерно шийте само зелено, само жълто, само
Daha kolay işlenebilir diyor.
Дай.
телесно.
Fonu bir renkte diyor.
Дай, мила, дай.
Чакай, аз имам наблизо да.
Biz bunu görelim.
Да.
Bir bakalım.
Но лицето много хубаво става. Направо на снимката не
Ay.
Генерал, генерал.
личи, но да.
Çok güzel.
Един наш семейен приятел има в Анталия съученик, с които са приятели и му ши за
Kemal Atatürk yazmışlar.
Не е много малък.
шиха. Не е малък.
24 na 34.
24 на 34.
Колко означава 24 на...
То е лице.
Ne kadar büyük acaba?
Продълговато е. Така.
Biraz büyük olsa. Onun gibi. Ha.
Ето така, само че надолу още 10 см.
Малко по-надолу.
Продълговато е.
Да. Шиха му за подарък, нали, като ходиха на гости. Обаче, като го сложим в рамка и вика, ние докато тръгнем, ще го закача аз.
Tabii. Kadın anlatıyor çerçeveye konunca nasıl güzel.
Те като го харесаха, вика, няма. Шиха, не, за тях си го оставиха, шиха втори, <laughs> докато тръгнат за Анталия, шиха и втори.
Да. Добре.
Hadi bakalım.
Друго това.
Сега, тук какви рамки, дай тези.
Aldık.
Тук какви рамки ще измислиме?
Да,
Рамките.
Защото какви ви... Тази е малка като размер за този гоблен.
Да, това е малко по-широко.
Да.
Добре, ето и да остане, Дианче.
Добре, добре. И аз така мисля.
Hadi bakalım.
Така е, така.
Добре, добре.
Mustara bu kaldı.
Значи мостара така.
Hadi bir de diğerine bakacağız.
Айде да видим сега.
Uzatmayayım.
Пейзажа.
Пейзажа можем в същия такъв, в същата такава серия, но цвят като синето да изберем.
Uzatmayayım. İpliğiniz yetmezse buradan gelip numarasını bildiğiniz halde alabilirsiniz.
Аз
Bakar mısınız?
Според мен по-тъмно трябва да е. Нали?
Да, сега ще я гледаме. И тъмно ще извадя, и златно ще извадя.
İşimiz uzun. Ablam da girdi devreye. Bakıyorlar şimdi. Oh, yorulduk be. Ah evim evim güzel evim. Vallahi evden çıkmamak gerekiyor. Çok yorulduk. Oraya git buraya git. Zaten biliyorduk hiçbir şeyin olmayacağını. Olmadı da.
Bunlar ne kız? Martinçki.
Hı hı. Ela Mayko nasıl?
Kaçma Ali. Üzemi.
Gel bana geçsin karım.
Ayaklarım gitmiyor kız.
Neden?
Ne bileyim ben. Tutuldu ayaklarım.
Aa.
Ha bunu ödeyeceğim. Şöylesi.
Ödesin. Leylüş'üm.
Kraçmayı da alsın.
Kırıçma mı?
Restorantı da alsın.
Kırıçma mı var?
<laughs>
Goblen. Bak. Onu da alsın.
Alın bakalım.
Alsın sen işle.
Vaktimiz olursa.
Ben de oturam.
Vaktimiz olursa şey yaparız.
Yoruldun sen de ama.
Ölmezsek.
Annem zayıfladı arkadaşlar. Bir de tartı bulmuş köyde. Tartımız var diyor. Tartılmış sabah. Ben tartılmadım. Hiç tartılmak istemiyorum. Yarın sabah artık Mayko. Biz ablamla gittik, bir sürü abur cubur aldık.
Ha. Siz
Akşam yedik biz onları. Senin haberin yok.
bak ver.
Kalktık gelmiş uyuyayım diye bana değil mi? Hayır, hadi yukarı terasa.
Bütün gün uyudunuz, neden uyuyacağım?
<laughs> Saat 12'ye kadar. Aydınlık bir yere geçtim arkadaşlar. Bakar mısınız ne seçtik şimdi bir de. Bir de bunu seçtik. Bu çok büyük. Kırıçmata. Kırıçma ne demek? Böyle işte Ay bilmiyorum. <laughs> İçip eğlendikleri, yedikleri, dans ettikleri. Ama zamanın birinde. Öyle bir şey çok büyükmüş. Ablamda olan o son akşam yemeği var ya, onun iki katıymış. Ama ablam da çok beğendi, ben de beğendim. Bir tane var sadece. Şimdilik bir tanesini aldık. Seneye gelip zaten annem bunu çalışana kadar seneye diğerini alacağız. İnşallah. Şöyle. Işık vurmadan göstermeye çalışıyorum ama şöyle tam kadar. 1'e 4 işleniyormuş ve bana soran olmuştu. Bu goblenleri işte şablonları nereden buluyor annem falan diye. Her şey bu kutularda arkadaşlar. İşte fotoğrafını seçiyorsun. Bu kutunun içinde iğnesi, o bezi, onun işlendiği bez, bütün o şablonları, her şey ipliğine varana kadar. Ama bazen iplikler yetmiyor olabilir. Yanlış hesap olabilir. O yüzden böyle ipliğinin numarası var. Her yerde bulunabiliyor. Almanya'da da var ama biz Bulgaristan'dan zaten geliyoruz, çerçeveye veriyoruz ya. O yüzden buradan almayı tercih ediyor annem.
Bak istiyorsan benim problemim.
Ve çok kaliteli, yani ona da bakmak lazım. Bu DMC iplik.
Peki. Ne işe çakım готово ли си те?
Hazır mısınız?
O ödeyecek.
Ha, ablam buradan hediye alacaktı. Nereye gidiyoruz?
Добре, bekleyelim Peyka'da.
Ha, dışarı. Annemin ayakları ağrıdı. Normal. Hadi çıkalım. Mayko bu elimde kaldı ama. Ha. Diğerlerini de aldın mı?
Tamam.
Tatko.
Ha?
Bak ne aldık. Kırıçmata kocamanmış. Çok büyükmüş, iki kutuya sığdıramamışlar.
Madem ninem beğenmiş kızım, ben izleyecek bir şeyim yok.
Abim beğendi. Nem işleyecek, seneye bana işleyecek.
Ya oturunca gelin teburrusunu da ödeyelim, bitsin.
Bu satkon burada mı?
O ne?
Ya.
Bulsatkom burada mı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ver bana, ben getireyim siz.
Bu araba çok mu uzakta?
Hani sen al para öde.
Efendim.
Ayba dur.
Ay bu gel buraya.
Bakacağız.
Oturacağız sonra biraz sigara içeceğiz diyeceğim.
Bir ay sigara içeceğiz be canım diye. <laughs> Babama. Babam uzaklaşamıyor, sigara içemiyoruz.
Ver kutuyu bana. Nereye aldılar?
Ben verdim. Niye bu ağır sığmayacak oraya?
Karı vereceğiz torba. Nereye gidiyorsun gelecek, bunu ödeyecek.
Yok bir şey. Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ben verdim paramı.
Babam bizi yemek yemeye getirdi. Neler yiyeceğiz bakalım. Bak kabakları burada da koymuşlar.
Burası bir. Canım böyle oturacağız burada.
Lalelere bak. Oh.
Gel sen kraçma.
Şöminenin yanına.
Kraçenicata, Leyla.
Nerede? Aa bak.
Leyla.
Annem şu tabloyu gördü. Onda gobleni var.
O mu?
Evet Reçent.
Ay bu azıcık değişiktir reçenicata.
Ama değişik. Değişikleri var onların.
Сега, къде ми е запалката? 466 евро в една посока.
Oo.
Aynı Sofya şey mi? Sofya'dan birkaç değilim. 170 diye mi?
Sizin ne kadar?
170.
Ne kadar son anda aldıysan o kadar daha pahalı. Biraz araştır bakalım.
De posledni moment sigurno pahalı oluyor kızım, öyle mi oluyor?
Yok.
Olamaz o kadar.
400'üne.
Ben bu parayı vermem. Ne? 500 evro belki. Ben bu parayı vermem.
Ne yapacağım?
Nereye döneceğim?
Başka yerden gir araştır o bileti. Bulgarya yerden değil. Nereden bakıyorsun?
Çektim. <laughs> 566 euro oldu. Peşinde de. Ne?
O saatler yaklaştıkça şey değil fiyatı. Nasıl yapıyorum?
500 euro tek yön. İstesem
Çok çok soymak ya bu kadar. Birine 170 euro, birine 503. Üç katları.
Ama biz kaç ay Mayıs'ta aldık biletleri.
Kaç gün önceden baktım.
Baktı 170
130 kolko evro 5'i.
Eşi birdenbire niye kalkıyor?
Ne bileyim.
Bekle. Akşama.
Daha çok kalksın değil mi?
Viş.
Daha fazla kalkamaz.
Sofya Frankfurt 147 evro.
Öyle yap.
Ama Sofya'ya neyle gidecek?
Sofya Frankfurt.
Kaçta?
Varna Sofya al o zaman.
Kaçta?
16:30. Ayrı ayrı al biletleri.
Bir de oraya vardın mı alacak?
Ama Sofya'dan kaçta?
Ben Bulgaristan içinde yolculuk yapmak için 400 evro travadadan.
Oo.
Ha.
Bulgaristan içinde. Varna Sofya bileti. Hani öyle logično ете, нали?
Sen
Ya.
Sofya Frankfurt bakayım.
şimdi Varna Sofya bak. Kaça çıkıyor?
Mafya.
16:30. Evimize gelebildik kızlar. Ay bir sıcak bir soğuk anlamadık bu şu Bulgaristan havasından da hiçbir şey anlamadık vallahi. Bu da bıdığını arıyor. <laughs> Ablam bıdığını arıyor. Mamalara bakar mısınız? Torba torba mamalar. Biraz diğer hayvancıklar da. Yamalan. Kız nerede buldun bıdığı? Bıdık.
Ma karşıdaydı.
Gel.
Beni beklemiyor.
Her seni beklemiş. Bayıldı. Bayıldı sana. Gel bakayım. Gel bıdık, sana viskas aldım. Bıdık. Ablamın kedisi oldu. Ablamı arıyor sadece.
Al onu. Al Almanya'ya. Bilet bulamadık sana bıdık. Bilet bulsaydık götürürdük seni. <laughs> Tamam anladık kız yedin. Aa. Kuzum bak bu da ne var bak.
Vallahi yedim.
Bak bak. Gel. Bak. Viskas aldım kuzuma. Yiyecek mi? Şşş. Alo.
Şundan verelim bana. Zeynep.
İşte bak aç olmadığı için aç değil o. Yediler sabah ne çok yedi. Kumbağına bakın. Bakın şunun göbüşüne bakın. Göbüşe bak. Armut gibi.
Ay biraz daha oradaki yiyor. Neyse bunu sonra verelim.
Sonra verelim sonra. Artıkları da aldık. Ha?
Kapıyı açsanıza.
Kapı anahtar nerede? Kimde?
Bilmiyorum.
Ben de.
Kapı kilitli. Ha. Hadi bakalım taşıyalım her şeyimizi içeri. Ablamla kendimize kahve köşesi yaptık. <laughs> Annemin haberi yok mu? <laughs> Babamın. Bakar mısınız koltukları çıkardık terasa. Bu oturacak şeylerle masa yaptık. Ayaklarımızı koymaya bile var.
Manzara muhteşem.
Ay. Manzara da karşıda şöyle. Şöyle. Tam gün battı. Oh, öğleden sonra ne yaptık? Tabii ki yemeği yedikten sonra. <laughs> Ay bir güzel uyumuşuk. Çok güzeldi. Yani ben uyumuşum. Leylüş'le annem uyumamış, sen uyudun mu diyorlar bana. Dedim uyudum tabii. Şimdi kızlar size kitaplarımı göstereyim. <laughs> Ay nasıl mutluyumdur şimdi. Leonardo'nun şifresini buldum. Yani koleksiyonum tamamlandı. Geçen yıl bulamamıştık. Biliyorsunuz. Sonunda. Bunun Türkçesi var bende. Bulgarcası olması gerekiyordu. Dayanamadım. Ve Leylüş'üm sağ olsun. Benim canım Leylüş'üm Harry Potter'ı serisi var mı sizde diye sordum kadına. Var dedi. Her birini aldık. <laughs> Ben kaç tane alacaktım kız? 3 tane falan alacaktım. İlk üçünü alacaktım. Sonra ablam dedi. Kız dedi 7 kitap taşıyamazsak düşmez.
Sallıyor.
Ha. 3, 4. Dur şimdi. Çocuklar gibi Harry Potter. <laughs> Ama serisi ne yapayım? Ne yapayım? Leyluş dedi. Alırız her türlü. Kaç? 1. 1 ve 5. Şöyle dizeyim önce ben onları. <laughs> Ay çok güzel. Bazıları çok kalındı.
Vallahi çok fena düşecek orası bak.
Düşmeyecek kız.
Çok fena sallıyor.
Ay. Maşallah kızı ağırmış bunlar bir arada. İnşallah götürebiliriz.
Sen ne sandın?
<laughs> Bakar mısınız? Çok güzel. Yani seri olarak tabii ki alacaktım. Tek tek alacaktım ama ah güzel kitabım düşme. Kız kayıyor bunlar.
Bir de Yüzüklerin Efendisi'ni soracaktım. Hadi dedim sormayayım. <laughs> Kız kayıyorlar. Çok güzel. Biliyorsunuz bizde Almancası var kızımın. Ama Bulgarcası da olmasın mı? Her kitap gibi <laughs> hepsinden bir Bulgarca bir Türkçe. Maşallah. Ama babam dedi bunu bana bırak kızım dedi. Şimdi ben onu okudum ama benim şeyimde olsun istiyorum yani serinin tamamlanmasını istiyorum. Dedim hadi bırakayım babacığım. Bir dahaki geldiğimde diğerlerini.
Havaalanında vardır.
Ne?
Ya da Rusya'ya gideriz 2 gün sonra. İşimiz ne?
Ama var bende onlar.
Tamam, Bulgarcasını istiyorsun ya.
Bulgarcası var. Bu tek kitap Türkçe vardı. Bulgarcasını bulamadığım için Türkçesini almıştım. Tek şu eksikti. Geçen yıl yoktu burada. Sebebini bilmiyorum. Bunu babama bırakacağım şimdi. Ben onu okudum. Bırakacağım. Sonra değiştireceğiz babamla. Diğerlerini getir diyor. Dan Brown'dan bunu götür falan dedim. Tamam. Öyle anlaştık babamla. Yani bu kadar kitap alışverişimiz de tamamdır. Oh. Ama tabii ki bulursak bir şeyler yine gideriz kasabaya falan. Çok meraklısın kız gezmeye. Köyden çıkmayacağız. Bugün yetti bana. 3 gün hiç köyden çıkmak yok. Değil mi?
Allah çıkma, sen çıkma.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.